Efendim merhabalar. Kanalımızın ilk kutu açılış videosuna ve donanım tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu videoyu neden çekmeye gereği hissettim? Yaklaşık iki yıldır P U B G Mobile oyuncusuyum arkadaşlar. iki yıldan beri, neredeyse ilk çıktığı günden beri oynuyorum. Birinci sezon itibariyle başladık. Buraya kadar geldik. Bugüne kadar kullandığım birçok ekipmanım oldu. Hiçbirinden neredeyse memnun kalmadım. Özellikle son almış olduğum bir oyuncu klavye mouse takımı var ve şu ana kadar hiç memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. En azından mouse kısmında. Klavyede herhangi bir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar ama mouse kısmında yan taraflarında bulunan parlak plastik yüzünden bir süre sonra ellerim terlemeye başladığında mouse'a hakim olamamaya ve elimden kaymaya başladı. En son aldığım ve kullandığım ekipman bu. Aslında özellik olarak D P I'ni kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle M on altı A dört gibi ya da tekli atış yapan S K S, S L R gibi silahlarda çift tık yapma özelliğine sahip olan buton sayesinde seri atışlar yapabiliyorsunuz. Tabii ki hakimiyet çok zor. Ancak spreye benzer atışlar ya da hızlı seri atışlar yapmak istediğinizde bu size çok güzel yardımcı oluyor. D P I'ini ayarlamak da aynı şekilde çok mükemmel bir artı hassasiyet ayarı sağlıyor size. Bundan dolayı aslında özellik bakımından mouse'dan memnunum ancak hakimiyet çok zor. Fiyat performans bakımından da iyi sayılır. Özellikle ben bu ekipmanı yaklaşık bir yıldan fazla bir süredir kullanıyorum. Ancak dediğim gibi maalesef mouse eller terlemeye başladıktan sonra bir süre sonra hakimiyetiniz kayboluyor. Hakim olamıyorsunuz mouse'a. Dolayısıyla da bu sizin oyun performansınızı çok etkiliyor. Onun dışında daha önce kullanmış olduğum yine Logitech'in iki farklı kablosuz mouse'ları var. Microsoft'un bir tane mouse'u var ve H P'nin ki bilgisayarımla birlikte gelen bir mouse. Dolayısıyla bunların hepsini kullandım, denedim. Ancak şu ana kadar bana en yakın işimi görecek olan Inka'nın klavye mouse takımı oldu, oyuncu takımı oldu. Bu olumsuz olan özelliği yüzünden maalesef bu artık kullanılamıyor. Peki ne yapacağız? Bir arkadaşım vasıtasıyla ekibimizden Yunus bana bir mouse tavsiye etti ve o mouse'u n on bir nokta com'dan aldım. Şimdi onun incelemesine geçelim. Gördüğünüz gibi kargomuz geldi arkadaşlar. Ben bu ürünü n on bir nokta com üzerinden aldım arkadaşlar. En uygun fiyatlı olan mağazayı tercih ettim. Perşembe günü gecesi sipariş verdim. Yani mesai saati sonrasıydı. Cuma günü de kargoya verildiğine dair bana mesaj geldi. Sevindim. Cumartesi günü elimde olur diye düşündüm. Ancak ürün pazartesi günü geldi. Ve ben bu videoyu bugün çekiyorum. Bugün günlerden salı.
Neden peki böyle bir gecikme yaşandı? Biliyorsunuz kargo şirketlerinde pandemi dolayısıyla bir yoğunluk söz konusu. Artı olarak araya giren hafta sonu sokağa çıkma yasağı ve pazar günü anneler günü olması sebebiyle bir yoğunluk yaşandı. Bundan dolayı biraz gecikmeli geldi. Herhangi bir şekilde sıkılmadım arkadaşlar. Olabilecek şeyler. Şu an içinde bulunduğumuz ortamdan dolayı hak verdim. Problem yok. Şimdi hangi mağazadan sipariş verdim? Q P Bilişim Elektronik Hizmetlerinden gelen ürünüm arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte daha henüz gördüğünüz gibi kargoyu açmadım. Herhangi bir yırtık söz konusu değil ve şöyle bir baktığımda kargo zarar görmüş gibi görünmüyor arkadaşlar. Sizinle birlikte açacağız bu kargoyu ve içerisinden ne çıktığını, nasıl geldiğini göreceğiz. Bu şekilde makasımızla kargomuzu kesiyoruz. Poşetini açıyoruz. Evet. Zarar vermeden bu şekilde şöyle de göstereyim. Evet. Güzel paketlenmiş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Zarar görmemesi için ellerinden geleni yapmışlar. Malum kargo firmalarında nasıl taşındığını birçoğumuz biliyoruz. Kutuya zarar vermeden poşetinden çıkartmaya çalışıyorum. Evet. Bu şekilde. İşte ürünümüz. Yunus bunu kullanıyor. Yunus gayet memnun. O tavsiye ettiği için aldım. Ben de bir kutu açılımı videosunu çektikten sonra bir süre kullanacağım. Kullandıktan sonra da deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla kutu üzerinde sekiz bin D P I desteklediğini görüyoruz. Üzerinde Rusça, Türkçe ve Arapça yazılar var. Logitech'in G yüz iki modeli bu arkadaşlar. Yan tarafında tuşlar var. Üstünde bir tuş var. Bir scroll lock'u var ve bildiğiniz gibi iki tane de sağ klik, sol klik tuşları mevcut. Peki. Şimdi bakıyoruz. Şurada bir Tanıtma ve kullanma kılavuzu var. Bunu buradan çıkartalım ki altındaki diğer yazıları görebilelim. Kutuya zarar vermeden yavaş yavaş çıkartmaya çalışıyorum. Yapışkanı bol yapmışlar. Neredeyse kutuyu sökecek. Evet. Türkçe tanıtma ve kullanma kılavuzu diyor arkadaşlar burada. Bir önce buna bakalım. Evet. Bayağı karınca yazısı gibi. Allah Allah. Bunun bir de kablosuz özelliği mi var acaba? Yoksa farklı bir modelin kullanma kılavuzu mu? Neyse. Bunu bilahare göreceğiz. Evet, iki yüz D P I'dan sekiz bin D P I'ye kadar beş hassasiyet ayarı arasında geçiş yapabiliyoruz. on altı nokta sekiz milyonun üzerinde renkten oluşan yelpazeyi kullanarak aydınlatma efektleri verebiliyoruz. Bu şu görmüş olduğunuz yan taraflarda ve burada aydınlatma efektleri mevcut. Sektör lideri ustalıkla yapılan sağ sol mouse düğmeleri on milyondan fazla tıklamayla test edilmiş arkadaşlar. Son olarak altı adet programlanabilir düğme oyun içi eylemleri basitleştirir ve karmaşık görevleri hızla gerçekleştirir diyor. Güzel. Hoşuma gitti. Peki altında yine bazı değişik dillerde yazılar var. Türkçe oyun mouse'u kullanıcı bilgileri iki yıllık üretici garantisiyle birlikte diyor. Pekala. Şimdi kutumuzu açalım. Mouse'umuzu görelim. Bakalım içinden ne çıkacak. Kutuya yine zarar vermeden açmaya çalışıyorum ki. Güzel. Bak bunu sevdim. Yırtmaya gerek kalmıyor. Çok küçük bir orada yapışmayan boşluk bir alan bırakmışlar. O alan sayesinde bantı yırtmanıza ya da kesmenize gerek kalmadan, evet, yine bir sürü kağıtlar, ıvırlar, zıvırlar, Logitech'in tanıtımları ve mouse'umuz. Başka bir şeyler daha var sanırım. Oo, Logitech'in bir adet, şuradan göstereyim arkadaşlar. Bir adet böyle bir sticker'ı geldi.
Yine şu tarz bir broşür şeklinde bir şey geldi. Bakayım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Kutu böyle bomboş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel. Kutumuz bu. Peki sıra mouse'umuza geldi. Güzel. Önce bir tutuş hissiyatını görmek istiyorum. Oo, güzel. Bence gayet iyi. Pedin üzerindeki kayışı da güzel. Hareket etme, rahat, serbest, hafif. Inka'nın kullandığı mouse'u biraz daha sert hareket ediyor arkadaşlar. Yani e, bundan daha ağır. Ağır olduğu için de ve tabanının yüzeydeki genişliği fazla olduğu için arkadaşlar aynı şey gibi düşünün. Hani arabalardaki tekerlek ne kadar kalın olursa o kadar çok yol tutar derler ya. Bu da onun gibi. Yani mouse'un tabanı ne kadar geniş olursa o kadar daha zor hareket ettiriyorsunuz. Bu gayet başarılı olmuş arkadaşlar. Ergonomik, ele oturuşu güzel. Yan plastiklerine bakıyorum. Güzel. Şu yanda iki adet tuş var. Bir program vasıtasıyla bunlara e, oyun içerisinde kullanmak için atayabiliyorsunuz. Özellikle düşman görüldü gibi bazı e, şeylerde ya da işte dürbün değiştirme tuşları olarak kullanmak için bunları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki şimdi bir de takalım bakalım. Merak ediyorum acaba nasıl görünecek? Kablo uzunluğumuzu da görelim tabii bu arada. Ne kadar uzun. Çünkü Inka'nın aslında bir özelliği var. Kablosu oldukça uzun. O konuda hakkını yemeyeceğim. Evet. Bu da gayet uzun. Bayağı uzun. Nereden baksanız iki metre falan vardır. iki metre olmasa bile bir buçuk metreden fazla. ikiye yakın. Buna da ayrıyetten değineceğiz. Mouse'u artık çalıştırdık. Bilgisayarımız otomatik olarak tanıdı ve kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi ışıklar mükemmel olmuş. Ben beğendim. Şu ana kadar mouse'un duruşundan, elime oturuşundan ve ped üzerindeki kayış hissiyatından ben memnun kaldım arkadaşlar. Bunun dışında oyun performansı nasıl olur, günlük kullanımda nasıl olur? Bunların hepsini ikinci bir videoda detaylı inceleme tadında sizlere tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.